Evet, sonunda artık geldi arkadaşlar. Her gün cüzdanımızı açıp portföylerimizin her gün yüzde otuz, yüzde kırk büyüdüğü dönemler artık geldi. Bakın bunu her zaman demem, yani videolarımda düşüşleri de, olası düşüşlerden de, krizlerden de bahsederim. Genelde yani altcoin boğası geldi geldi diye hype yaratmam ama bu kez işte Golden Cross oluştu. Ee, yani her şey şu anda yolunda gidiyor. Hiçbir sebep yok e, altcoin boğasının başlamaması için. E, artık ben e, tamamıyla geldi diyebilirim. Yani altına imzamı atarım arkadaşlar. Elbette yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Şu anda tüm kapılar, e, tüm işaretler altcoin boğasına geldiğini gösteriyor. E, elinizdeki coinler eğer ki majöre yakın coinlerse, majör coinlerse e, büyük ihtimal süper paralar kazanacaksınız. Yani majöre yakın coinler derken bunlar neler olabilir arkadaşlar? Ee, özellikle mesela Binance'da listeli coinler, değerli coinler. Mesela M E X C'teki her coin yürümez. Çünkü M E X C önüne gelen coin'i listeliyor. Ee, işte Paribu'daki coinler, işte Linea olsun, Solana olsun, X R P olsun, Doge olsun, Pepe olsun. Ee, yani çok fazla coin arkadaşlar. L bir coinler olsun. E, hatta e, shit coinlerde dahi e, günlük yüzde otuz, yüzde kırka e, yakın yükselişler artık göreceğimiz günlerin başladığını kesinlikle ama kesinlikle düşünüyorum. E, herhangi bir çıkış yolları kalmadı. Herhangi bir düşüş senaryosu kalmadı. Şu anda tek çare altcoin boğasının gelmesi ve bu gelecek arkadaşlar. E, bugün yarın telefonumuzu açtığımızda, bilgisayarımızı açtığımızda her gün yüzde otuzluk, yüzde kırklık yükselişi göreceğiz. E, yani minimum beklentim e, majöre yok yakın coinlerde e, yedi sekiz x, e, majör altı coinlerde aralarda patlayan olacaklar için arkadaşlar yirmi beş otuz x'lik bir yükseliş bekliyorum. Bakın buradan diyorum, e, kanala abone olun, e, yorumda kendinizi belirtin. E, çoğu kişi büyük ihtimal eleştirecek, linçleyecek, işte yine hafif bir yükselişte yine işte, e, uçacak kaçacak diyenler geldi diyecek. Ama arkadaşlar bu öyle bir durum değil. E, yani şu andaki tüm teknik analiz, temel analiz bas bas bağırıyor ve altcoin boğasının geldiğini bizlere işaret ediyor arkadaşlar. O yüzden ben altcoin boğasının kesinlikle ama kesinlikle geldiğini, e, düşünüyorum. E, bu haberlerle beraber, bu gelişmelerle beraber artık altcoin boğasında, e, çok çok yakın süreçte başlayacağını ve, e, kripto paralarda yani çok değişik coinler almadıysanız, çok amaçsız coinler almadıysanız, işte sürekli dolaşıma, e, arıza dolaşım sokan, işte coin sokan, e, coinler almadıysanız, e, aşırı amaçsız coinler almadıysanız hepiniz bundan faydalanacaksınız. Çoğu kişi maliyetine gelecek arkadaşlar. Çoğu kişi kar yazacak ve bu maliyete geldi mi ben satarım diyenler piyasadan çıkacak. Ondan sonra tren gidecek. E, yani trene, e, atlayan, trende kalan kazanacak, trenden kaçan kaybedecek. Öyle bir altcoin boğasına gelmiş bulunmaktayız. Bu durumun minimum iki iki buçuk ay, e, tabi ufak ufak düzeltmelerle tekrardan yüksek hype'lara çıkacağını düşünüyorum. iki buçuk üç ay arkadaşlar güzel kazançlar elde edebileceğimizi açıkçası düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Elbette yatırım tavsiyesi değil, benim şahsi fikirlerimdir.